kaldırmaz Dünya'nın Façalı şekilleri Adana karşıya ka sokaklar tehlikeli Sağımda solumda pitbull Şimdi mı bu yakadaki tehlike mi? Ve de gaz veren az gelir Pitbull'da tarz benim da caz verim Süt kokulu az gelir İlkokulu bastelim delim bak deli Okuldan değil ben sokaktan almıştım Karmanı çek beyne sonrasında trip Gecenin yarısı gelen memura Bir adam alıp pis kapatın yaşam tarzı Alkol şahin mi Pitbull? Ya o parçamı aç ve de kafalar sallanır Gecenin sesi kulak ver kapatı farları Camları aç yere aksın kanları Sorma her kafamızda sana bir şey kalmadı Polis mi? Burada kimse takmaz onu Benimle bedada rakip şahmat olur Mevzuda belden aşağı Sapla moruk dövüşte tek ses var Allan onu <laughs> çalışma var köprü altı tünelde Bir hafta içinde makinanı hünerle ilerde pitbullun tek derdinin devası bulunacak Mehmet Güder'de Ya ki bu ses homi patlatır paynır Gelmeden herkes şu hatları kaldır Emanete geri kök ben pitbull'u saldım Tek komut yeter oğlum hadi body sal Ya ekipler bağırır gençler dağılın Takmaz kimse oynar herkes sarı içine bak sen Başladık canını dökmeyeyim kanını Üzülmesin hanımın Adana yaratır Fitbulda vahşet, katliam yazılır Gazetede manşet, oh shit Fazla oyalanma çocuk, sokaklar tehlikeli Evine basket <laughs> Hadi, onla, onla. Hadi. Hadi, köşeye, hadi. hadi. Hadi hadi. Hadi. Herkes kendi kalesini Hadi hadi. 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 Öyle avantaj yok, gezmek yok. Bitti. O devir kalktı. Hadi ana. Hadi hadi.